Herkese merhaba kızlar, arkadaşlar, hoş geldiniz Diyetteki Sosyolog kanalıma. Bugün nasıl besleneceğim? Bugün tek öğün yapmayı planlıyorum. Ki öyle olacak çünkü bir önceki gün doğum günü partisi. Dün de biraz ben kurabiye falan canım istedi, onda yedim. Tabii ki bunlar ağırlık oluşturuyor bende. İki öğün yapsam da. Şöyle göstereyim. Böyle sağlıklı kızartma dediğim jülyen şeklinde doğrayıp az yağ koyup kavurma şeklinde yaptığım, sotelediğim kızartmam. Diyette vazgeçilmez. Kilo aldırmaz çünkü biz aralıklı oruç yapıyoruz. Nanem var, iştahımı kessin, bastırsın diye. Ama tansiyon düşüklüğüne de sebebiyet olduğu için çok fazla tüketmek istemiyorum. Yoğurdum var. Yoğurdu da görüyorsunuz. Bir kase yiyeceğim çünkü tek öğün yapıyorum. Peynir beni tok tutuyor. Lor peyniri de tutuyor. Bu normal peynir, beyaz peynir. Bundan da yiyeceğim. Canım zeytin istedi. Yağından yararlanmak istiyorum. Zeytinin faydasını bilmeyen yoktur. Bu şekilde bir menüyle yarına kadar yani omad diyeti yapıyorum. Tek öğün, buna değineceğim. Omad diyeti nedir, nasıl beslenir, nasıl yapılır? Şimdi şöyle güzel bir kahvaltımı yapayım. Size bugün omad diyetine değineyim ve anlatayım. Ben uzmanlardan dinledim. Diyetisyen değilim. Hiç bir beslenme uzmanı değilim. Hiçbir şey değilim. Ben sadece burada günlük diyet vlog paylaşıyorum. Ve size güzel tabağımı gösterdikten sonra ben kahvaltımı yapayım. Saat şu an 12.30 ve 1'de bitiyor kızlar. Arkadaşlarım biliyorsunuz ben akşama bugün yemeyeceğim. Omad diyeti <laughs> yapıyorum. Gülüyorum. Neden gülüyorum? Canım hiçbir şey istemiyor. Şu an saat 4'e yaklaşıyor. Saat 1'de bitirmiştim. Ve şöyle güzel, ben bulgur pilavını seviyorum ve bulguru çok seviyorum ama yemeyeceğim. Şöyle Esma Beren ve Elif Gökçen dediler ki anne bir domates pilav yapar mısın? Ve köy bulguruyla yapıyorum. Biliyorsunuz benim ürünlerim çoğu köyden geliyor. Kayınvalidemin yolladığı bulgurla yaptım. Şöyle göstereyim ben size. Bizimki biraz daha iri oluyor. Normalde biz eskiden bu pilavın üzerine yağ yakıyorduk. Güzelce yağ ocakta ısıtıyorduk. Cıs diye, cos diye bir ses gelirdi böyle üzerine döktüğümüz zaman. Şu an sağlıksız olduğu için benim ailem de uygulamıyor, ben de uygulamıyorum ama en güzel lezzet orada diyeyim, yani lezzet arıyorsunuz. Akşama yanına ya cacık ya da salata olacak çocuklar için. Ben size omad diyetini çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Kısa öz. Bilmiyorum ya, canım böyle beslenmek istiyor. Bakalım bugün böyle omad diyete takılıyoruz. Yani tek öğün diye takılıyoruz. Kızlar, ben size omad diyetini anlatacaktım. Ha, omad diyeti, omad diyeti diyorum. Omad diyeti tek öğün istediğinizi yiyebiliyorsunuz. Yani bir zaman aralığı seçiyorsunuz. Ona göre mesela diyelim ben öğlen yiyorum.
Siz akşam yiyebilirsiniz. İşte 23 saatte bir yemek yiyorsunuz ya 1 saat içerisinde iyi çiğneyerek ondan sonra bayağı bir iyi çiğneyeceksiniz. Bu şekil yapılan bir şeydir. Vücut o esnada işte ne yapıyor? Artık sindirimle uğraşmıyor. Sadece birkaç saat uğraşıyor. O arada da hastalıklı hücreleri yiyor. Ondan sonra vücut kendi kendine geliyor. Bunu da buradan bir ekleyeyim yani. Şimdi metabolizma metodik yollardan ikisi de tam tersi olan, pardon bunu karıştırdım ben. Mesela diyelim ki siz tek öğün yapıyorsunuz. Mesela ben yarın sabah spor yapacağım. Açlık esnasında yapılan spor benim yağ hücrelerimi yakacak yani. Mesela bu gece yani bugün Leslie yapmadım. Sabah yani akşam yapacağım. Şimdi yapacağım. Yani neredeyse öğleden beri açım. Yağ depolarımı yapacak. İkinci bir spor olarak da sabah erken yapıp tekrar yapacağım. Bu da bana spor olarak gelecek. Yani ne yapıyoruz tek öğün olursa? Kan şekerini düşürüyor. İnsülin düşer, yağ yakımını artar, yağ depolarına azalma olur. Trigliserit düşer, kolesterol düşer, serbest radikal azalır, inflamasyon azalır, bağışıklığı arttırır. Hücrelerin kötü hücre büyümesi azalır, tümör hücre büyümesinde azalma oluyor. Yani hücrelerin az insülinle çalışmasını sağlar, insülin rezistansı azalır, kilo verdirir, diyabet hastalıkları için temas ve tüm hastalıklar için olumlu etkili yapar. Metabolizmayı bir kere yeniliyor, bu kesin. Eğer akşam yiyeceksiniz 5'le şey tercih edin arkadaşlar. Akşam 5'le sabah öğle vaktinde tercih edebilirsiniz. Bu size kalmış ama akşam 7'den sonra yemek yemeyin ki yani orucunuz daha iyi olsun. Yani güzel bir sistem. İşte günde bir kez yemenin otofaji olarak adlandırdığı vücut toksinlerden, hasarlı hücrelerden temizlenmeye bağışıklığı sürecini mümkün kıldı. Alzheimer ve Parkinson gibi yaşa bağlı nörolojik bozuklukların önlenmesinde ve üstesinden gelmesine yardımcı olduğu savunulmaktadır. Ki Ahmet Apa seviyeleriyle bunu çok görüyoruz. Metabolizmayı güçlendirir. Günde bir öğün yemenin metabolik hızlandırmanın, iştah kontrolünün altında olabildiği daha uzun süre yağ yakımı savunulmaktadır. Hayvan çalışmalarının aralığının kan şekerinin azalttığını, insülin fonksiyonunun uyardığı göstermiştir. Bu faktörler birlikte diyabet hastalığı obezite korumaya yardımcı olduğu. Daha kolay yeme planlaması. Mesela günde bir kez yerseniz daha kolay oluyor. Gün içerisinde yemek düşünmüyorsunuz. Zamanı size kalıyor. Daha kolay yeme planlaması, ağırlık kontrolü. Mesela kilomuzu daha iyi kontrol edebiliyoruz. Çünkü tek öğün yiyorsun. Daha erken yatıyoruz ve sağlıklı bir uyku oluyor. Mesela benim 1-2 saat sonra bir güzel uykum gelecek ve ben uyuyup sabaha kadar 7 saat uyuyabileceğim arkadaşlar.
Otofajinin de zararları diye adlandırılmış. Önemli besin öğelerini eğer bakın çok önemli. Eğer otofaji yapıyorsanız, yani tek öğün yapıyorsanız siz bir kere yumurta yemelisiniz. Et grubunu yemelisiniz. Protein grubunu yemelisiniz. Yani yağlarda sağlıklı tohumlar, yağlar yemelisiniz. İşte mesela tek öğün yapayım, istediğim her şeyi yiyeyim. Hep hamur işi, hamur işi yerseniz ne olur? Yani metabolizma da yavaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok dikkat edeceksiniz. Et, yumurta, balık, tavuk, yumurta, intek, avokado, zeytinyağı, hindistan cevizi yağı, kabuklu yemişler, yağlı tohum, zepse, fermente. Mesela diyor ki 5 porsiyon zepse ye diyor. Ya her şey böyle var ya, sağlıklı tabaklar hazırlayacaksınız. Otofaji yapsanız da tek öğün yapsanız da ona göre gideceksiniz. Ben bugün tek öğün yapıyorum. Vücudum birden tek öğüne geçen size söylemiştim, bir doğum günü yaptık. Oradan tek öğün yediğim için vücudum tekrar böyle bir kendini koruma altına geldi. Aslında ben tek öğünde de kilo vermiyorum. İki öğünle tek öğün fark değişmiyor. Ama ben iki öğünde gider de hamur işi yersem böyle bana yağ olarak geliyor. Bugünlerde de kendimi yağlanmış hissediyorum. Onun sebebini de bilmiyorum yani. Bugün kan tahlili de verdim sabah. Bakalım ne olacak kızlar. Kan tahlillerim nasıl çıkacak? Pazartesi günü bekleyeceğim. Bugün cuma. Size de böyle bir video hazırladım. Yani tek öğünde istediğiniz her şeyi yiyor. Tek öğünde beslenen ünlülerden birisi aklıma geliyor. Dur bakayım, düşüneyim bakayım. Kimdi o? Kızlar Adriana Lima, Beyoncé, Madonna, Naomi Campbell tek öğün besleniyorlarmış. Türklerden de bir tane oyuncu var. O besleniyormuş ama birkaç kişi daha böyle aklımda kalmadı kızlar gerçekten. Yani beslenen çok ünlü var böyle tek öğün. Ama ben kendi üzerimde şu an deniyorum. Adet düzensizliği yaratıyormuş diye biliyorum ben. O yüzden pek yanaşmak istemiyorum ama şimdi yağ oranım herhalde benim fazla, zaten göbekte de kalınlaştı ve böyle Ramazan'dan sonra istemeden böyle bir kalınlaşma oldu. İşte her şeyi yiyeyim dersen, tek öğün yiyeyim, her şeyi yiyeyim dersen öyle bir şey oldu bende. Vallahi bir tartılacağım, size de göstereceğim. 65'i bulmuşumdur yani kesinlikle. Ne yapayım kızlar yani herhalde bir kan değerlerimde var bir sorun. Çünkü ne yesem yapışıyor, ne yesem yapışıyor. Bunun önüne geçmek için de bugün tek öğün yaptım. Zaten yediklerimi de ben size gösterdim. İnşallah birden vücut normale dönecektir ve kilo vermeye başlayacağım. Çocuklar yemeklerini yediler. Tekrar beni Leslie 3 mil bekliyor akşam. Bu arada da ne yapıyoruz? Şeyimizi aksatmıyoruz. Göbek hareketi Ebru Şallı ile birlikte 12 dakikada 15 santim incelme videosunu yapıyoruz. Onu ben yaptım. Çocukları aşağı götürdüm. Onu aşağı götürmeden önce yaptım. Yemeğimi yaparken de yaptım.
Bitti o ama akşam yine Leslie 3 mil var. Bunu da söyleyeyim. Sporlar devam ediliyor. Sabah özellikle elektrik gidiyor burada. Ben de Leslie yaptığım için yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Spora devam. Hatta 1,5 saat kan değerlerime bakacağım. İnsülin değerim 9 gibi olursa şekerim de normal değere bakıp bir de Canan Karatay'ın önerdiği bir kan değerleri var. Onlara da bakıp ona göre hareket edeceğim. Hem beslenme hem de spor olarak belki birkaç gıdayı çıkartabilirim. Sabahlarda sporu arttırabilirim. Çünkü ne kadar spor yaparsam o kadar yağ yakacağım. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı. Görüşürüz.